Ben Gökhan Şenşükür. Firmada görevim kurucu ortağım. Sibereum Bilgi Güvenliği ve Danışmanlığı Şirketi 2018 yılında kurulmuş bir şirkettir. Toplam personelimiz ortalama 12 civarındayız. Ağırlık kamu kurumlarına çalışıyoruz. Bunun dışında adımızdan da anlaşılacağı gibi siber güvenlik üzerine çalışan bir yapıya sahibiz ve aynı zamanda danışmanlık hizmetleri ve ürün temini üzerine entegrasyon işi yapıyoruz. Danışmanlık tarafımızda ağırlık olarak güvenlik testleri, penetrasyon testleri, kaynak kod, statik kod analizleri yapıyoruz. Onun dışında ISO 27001 tarafından belgelendirme hizmeti yapıyoruz. Danışmanlık süreçlerimiz devam ediyor. Kişisel veri koruması kanunu tarafında süreç danışmanlığı, aynı zamanda GAP analizi ve teknoloji danışmanlığı yapıyoruz. SOM eğitimleri veriyoruz. Eğitim kapsamımız içerisinde farklı eğitimlerimiz de var. Ağırlık siber güvenlik üzerine eğitimler veriyoruz. Operasyon güvenlik danışmanı, adam bulundurma hizmetlerimiz mevcut. Ağırlık danışmanlık kapsamımız bu şekilde. Onun dışında ürün anlamında global çözümlerimiz ve yerli milli çözümlerimiz var. Bunların içerisinde firewall çözümlerimiz, SIEM, DLP, endpoint çözümlerimiz ve benzeri gibi siber güvenlik adı altında kapsam içerisinde belli başlı ürünlerimiz mevcut. Yeni bir şirketiz, küçük bir şirketiz, büyüme odaklıyız.